ICT Medya TV'den herkese iyi akşamlar. Ben Zeliha Sude Sönmez. Gün özetiyle sizlerleyiz. ASELSAN, Orta Doğu ve Afrika bölgelerinde faaliyet gösteren bir müşterisiyle hava elektrooptik faydalı yüklerinin satışına ilişkin 78 milyon dolarlık yeni bir ihracat sözleşmesi imzaladı. Şirket, Kamuyu Aydınlatma Platformu üzerinden yaptığı açıklamada söz konusu sözleşmenin toplam değerinin 78 milyon dolar olduğunu duyurdu. Bu anlaşma ASELSAN'ın bölgedeki savunma ve teknoloji alanındaki varlığını güçlendiren önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, X'te yaptığı paylaşımda emek yoğun üretim yapan imalat sanayi sektörlerinin rekabet gücünü artırmak amacıyla KOSGEB'in yeni İstihdam Koruma Destek Programı'nı başlattığını duyurdu. Program, tekstil, giyim, deri ve mobilya imalatı sektörlerinde faaliyet gösteren KOBİ'lere, istihdamlarını korumaları koşuluyla çalışan başına aylık 2500 TL geri ödemesiz destek sunacak. Başvurular 31 Ocak - 31 Mart 2025 tarihleri arasında alınacak. Detaylar ve başvuru için KOSGEB'in resmi web sitesi ziyaret edilebilir. Apple, SpaceX ve T-Mobile, iPhone'lara Starlink uydu interneti desteği eklemek için gizli bir işbirliği yaptı. Bu ortaklık özellikle internetin çekmediği kırsal alanlarda kullanıcıların mobil internet erişimini uydu bağlantısıyla sağlamayı hedefliyor. Şu anda beta aşamasında olan özellik sınırlı sayıda kullanıcıya sunulmuş durumda. Apple mevcut uydu bağlantı özelliğiyle şebeke sinyali olmayan bölgelerde de iletişim sağlamayı mümkün kılıyor. Starlink'le entegrasyon daha geniş bir kullanıcı kitlesine hızlı ve düşük maliyetli internet erişimi sunmayı amaçlıyor. Bu stratejik adım Apple'ın mobil iletişim alanındaki çözüm çeşitliliğini artıracak. Alibaba, Qwen 2.5 Max adlı yeni yapay zeka modelinin DeepSeek V3 daha dahil birçok rakipten daha iyi performans sergilediğini açıkladı. Yapılan testlerde Qwen 2.5 Max'ın bilgi işlem, programlama ve insan tercihlerine uyum gibi alanlarda açık kaynaklı modelleri geride bıraktığı belirtildi. DeepSeek'in düşük bütçeyle geliştirdiği modelin başarısı sadece Amerika Birleşik Devletleri teknoloji devlerini değil, Alibaba'yı da rekabete zorladı. Alibaba'nın yeni modeli Çin'deki Bahar Bayramı tatilinin ilk günü piyasaya sürüldü. Sektördeki bu hızlı rekabette Alibaba'nın yapay zeka alanında nasıl bir fark yaratacağı merak ediliyor.
SoftBank, OpenAI'ya 25 milyar dolar kadar yatırım yapmayı planlıyor. Bu yatırım gerçekleşirse SoftBank, Microsoft'tan sonra OpenAI'ın en büyük yatırımcılarından biri olacak. Ayrıca SoftBank ve OpenAI, 100 milyar dolarlık Stargate veri merkezi projesine yatırım yapmayı hedefliyor. Yatırım 4 yıl içinde 500 milyar dolara kadar çıkabilir. SoftBank'ın kurucusu Masayoshi Son, yapay zeka alanında süper zeka devrimine liderlik etmeyi amaçlıyor. OpenAI ise Microsoft'a olan bağımlılığını azaltarak farklı bulut sağlayıcılarıyla işbirliği yapmayı planlıyor. SoftBank'ın bu yatırımları şirketin tarihindeki en büyük girişimlerden biri olabilir. OpenAI'ın piyasa değeri ise 2024 itibariyle 157 milyar dolara ulaşacak. Meta, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la 6 Ocak baskını ardından açtığı hesap askıya alma davasında uzlaşmaya vardı. Şirket, Trump'a 25 milyon dolar tazminat ödemeyi kabul etti. Anlaşmanın büyük bir kısmı Trump'ın gelecekteki başkanlık kütüphanesine aktarılacak. Kalan miktarsa yasal masraflara ve diğer davacılara verilecek. Meta'nın CEO'su Mark Zuckerberg, anlaşmazlığı çözmek için Trump'la Florida'daki Mar-a-Lago malikanesinde bir araya gelmişti. Anlaşma, Trump'ın sosyal medya platformlarına yönelik sert eleştirilerinin ardından geldi. Ankara Kalkınma Ajansı, Türkiye'deki oyun sektörüne yönelik Level Up 2025 Teknik Destek Programı'nı duyurdu. 12 milyon TL bütçeli bu program, genç istihdamı artırmayı, kadın girişimcileri desteklemeyi ve inovatif oyun projelerinin ticarileşmesini amaçlıyor. Oyun sektörüyle ilgilenen girişimciler ve teknoloji şirketleri başvurabilecek. Program, uluslararası pazara açılma ve teknik destek imkanı sunacak. Başvurular 29 Ağustos 2025'e kadar kabul edilecek. Detaylar ve başvuru için Ankara Kalkınma Ajansı'nın resmi web sitesi ziyaret edilebilir. ICT Medya TV'den gün özetiyle sizlerleydik. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.